Arkadaşlar bu videomuzda F11, BMW F11 araçların bagaj kapağının sert kapanma sorununu anlatacağız ve çözümüne bakacağız. Şimdi bagaj kapağını açalım. Bagajın içinde de bir şeyler var. Tekrar şimdi kapatalım. Burada o kadar belli olmadı ama içerideki kabin basıncı aşırı fazla. Kafanıza biri vuruyormuş gibi. Şimdi içeriden bir bakalım. Evet, bagaj kapağını şimdi içeriden açıyoruz. Ve içeriden tekrar kapatıyoruz. Oldukça sert vuruyor gördüğünüz gibi. Şimdi bunu kodladıktan sonra bakalım nasıl oluyor bir göreceğiz. Evet arkadaşlar, kodlama işlemine başlıyoruz. Şu anda OBD cihazını taktım ben. Programa girip kodlamaya başlayacağız. Bimmmercode uygulamasına giriyoruz burada. Gördüğünüz gibi. Şuradan OBD Links CX benim OBD'min markası. Onu seçiyorum. Connect diyorum. Bağlanmayı bekliyor şu anda. Evet, aracın modelini seçiyoruz. Modeline göre çünkü kodlama işlemini yapacağız. Evet, tekrar ECU ile bağlantı kuruyor. Şu anda seslendirme yapıyorum arkadaşlar. Ekran videosu yaparken maalesef sesi açmayı unutmuşum. Şu an kullandığım telefonun Xiaomi 13. Bu telefona henüz alışamadım. Samsung S10'dan geçtim. O yüzden böyle bir aksilik oldu. Şu anda seslendirme yapmak zorunda kaldım. Şimdi ECU'ya bağlanıyor. Birazdan verecek olduğum kodlar, videodaki kodları F11 aracınız varsa girmenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü bu kodlar düzgün çalışmadı. Bagaj kapağı yarıya kadar geldiğinde fren yaptı ve tekrar kapatmak için bir daha düğmeye basmak zorunda kaldım. Akabinde bu kodu tekrar girdim. Bu sefer düzgün çalıştı. Fakat yine aradan bir saat geçti. Birkaç kere deneyince açma kapatma işlemini tekrar hata verdi. Daha sonrasında ben kendim bir kod oluşturdum. Bulduğum iki kodun karmasını yaptım ve güzel bir kod oluşturdum. Evet, şimdi burada elektronik kontrol ünite girdi şu anda Bimercode'nin ana yüzüne. Şimdi aşağı geleceğiz. Orada Tailgate modül var arkadaşlar. Power Tailgate modüle gireceğiz. Power Tailgate modül aşağıda, şu anda videoda bulamadım. Şu anda görebiliyorum. Bir araba simgesi ve bagaj açılmış bir şekilde duruyor. Ona tıklayacağız. Evet, şu anda görüyorsunuz, üstüne tıklıyorum. Power Tailgate modül şu anda okuma gerçekleştiriyor. Dataları okuyor.
Evet. Dediğim gibi bu telefona alışamadığım için beklemeler de orijinal, orijinal kalacak. Pause yapıp devam ettiremedim. Böyle bekleyeceğiz ama fazla uzun sürmüyor. Kodlamak totalde 5 dakika sürüyor. Evet, dataları okudu. Buradan Expert modunu açacağız arkadaşlar. Çünkü profesyonel bir müdahale yapmak için bu modu açmanız gerekiyor. Uyarı veriyor. OK diyeceksiniz. Şuradan Kinematic 3. sırada 3020 HKL Kinematic'e tıkladık. Aşağıda Drehzahl Segment Schlüssel var. Oraya tıklayacağız arkadaşlar. 11. sırada olması lazım. Evet, tıkladık. Şu anda Wert F11 yazıyor. Benim aracım fabrika çıkışındaki orijinal ayarı Wert F11. Görüyorsunuz. O 0 1 E diye başlıyor. Biz o kodları değiştireceğiz. Evet. Custom Value en aşağıdaki seçeneğe tıkladık. Custom Value'ye girdik. Burada gördüğümüz yani kodları buraya gireceğiz, yani doğru kodları. Buraya girilen kodları siz girmeyin. Ben size açıklama kısmında vereceğim kodları girin eğer F11'iniz varsa. Fakat BMW'nin başka bir marka modelini kullanıyorsanız F10 ya da ne bileyim F31, F30 artık hangi modelse ona göre siz kodları bulmanız gerekiyor. Ya da orijinal kodların üstünden mesela burada 0.32 diyor ya, siz onu 0.28, 0.27 deneyerek de bulabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken nokta, burada 8 adet Werk var. Gördüğünüz gibi orijinal kodlarda da hepsi aynı yani. İlk ikisi farklı, diğer geri kalan 6-7 tanesi sürekli aynı kodda. Yani siz buraya 0.32, aşağıya da 0.28, onun altına da 0.26 yazmanıza gerek yok. İlk ikisini değiştirip altına da hep aynı yazın yani. 32 ise siz mesela diyelim ki 28 deneyecekseniz 28, 28, 28, 28 diye gireceksiniz. Ben size F11'inkini vereceğim. Onu örnek olarak kullanabilirsiniz. Biraz mantık yürüterek, deneyerek kendi aracınızın bagaj kapağını daha yumuşak kapanmasını sağlayabilirsiniz. Şu anda en sonuncu White'da giriyoruz. 8. Werk'te. Onu da giriyoruz. Sadece numarayı yazmanız yeterli. 0x falan yazmanıza gerek yok. Üstüne tıklayıp sadece son iki haneli numarayı yazacaksınız. En başta iki tanesinde numara ve harf de oluyor. Onlara dikkat edeceksiniz. Bulduğunuz kodlara göre yazacaksınız. Eğer F11 için yapacaksanız benim size vereceğim kodu yapın. Bu videodakini yapmayın. Açıklama kısmına ekleyeceğim kodu F11 için yapabilirsiniz. Tam ideal, hem yumuşak hem de arıza vermeden, hata vermeden kapanıyor. Şimdi buradan geri çıkıyoruz. Save diyoruz. Bir daha geri çıktı ve şurada code var. Code diyoruz. Start coding diyoruz. Burada kodlama işlemi gerçekleşmeye başlıyor. Yaklaşık bir 20-25 saniye sürüyor arkadaşlar. Bagajınızın tarafından bir ses geliyor. Elektronik bir ses. Modülden geliyor bu.
Evet, şu anda restart yapıyor. Resetting yapıyor ECU'yu. Resetliyor. Daha sonra arızaları siliyor. Varsa ondan sonra kodlama işlemi bitiyor. Buradan artık geri çıkıyorsunuz. Disconnect diyorsunuz. Ve kodlama işi bitiyor arkadaşlar. Şimdi bakalım bagaj nasıl kapanıyor. Hep beraber izleyelim. Harika oldu bence.
Evet arkadaşlar, kodlama işi bitti. Az önceki verdiğim kodu denedim ben. Şu anda zaten mekanda farklı, farkındaysanız. Denedim, o hata verdi. Onu tekrar kodladım, hata düzeldi. Çok yavaş kapandı, güzel kapandı. Ama sonra birkaç kere daha denediğimde tekrar hata verdi. Ben de internetten bulduğum iki kodun karışımını yaptım. İkinci kod da güzeldi. Güzel kapanıyordu ama istediğim kadar yumuşak değildi. Şimdi ayarladığım şekilde çok yumuşak oldu. Çok güzel oldu. Bakın. Açıyoruz. Kapatıyoruz. Herhangi bir hata vermedi. Hop, cuk diye çekti. Şimdi içeriden testini yapalım. Görüyorsunuz. Hiç vurma yok. Yani şöyle hemen telefondan da göstereyim size. İlk verdiğim kod hangisiydi? Şuydu arkadaşlar. Videoda gördüğünüz kod şu. Bunu girmiştik. Bunu girdim. Dediğim gibi yarıya kadar geldi. Bagaj kapağı durdu. Hata verdi. Sonra bunu tekrar aynı kodu tekrar kodladım. Bu sefer güzel çalıştı. Fakat yarım saat sonra birkaç kere denedikten sonra tekrar aynı hatayı vermeye başladı. Daha sonra bunu girdim. Bu kod hiç hata vermeden güzel çalışıyor arkadaşlar. Fakat yine birazcık sert. Ben de şu baştaki 0F ve 1E'yi değiştirmedim. Şu 28 olan yeri aşağıdaki 26 ile değiştirdim. Yani şu 0F 1E 28 yerine 26, 26, 26, 26, 26 yaptım hepsini. 7 tane 26 yaptım. Yani şuradaki sayı kadar. Ondan sonra harika bir şekilde oldu. Gördüğünüz gibi şu anda çok güzel bir şekilde açılıp kapanıyor. Tekrar açalım. Gördüğünüz gibi tam böyle vakuma vuracakken vakumu yakalıyor onu ve çekiyor. Hani küt diye vurmuyor. Dediğim gibi şu 28 olan kod da güzel fakat gene vurma var. 0 0F 1E 28 yerine hepsini 26 yaparsanız tam ideal kıvama geliyor. Umarım yardımcı olmuşumdur. Fakat bu söylediklerim F11 için geçerli. F10 için değerler tutmaz. Bagaj açısı uymaz. Ona göre kendinize iyi bakın. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hoşçakalın.